Devam ediyoruz. Şimdi formumuz gördüğünüz gibi burada ne demiştik? Dikeyde ve yatayda belirli boşluklara sahipti. Şimdi bizim öncelikle bu şablonu oturtmamız gerekiyor. Hemen gelelim. Bir tane kapsayıcı oluşturmuştuk. Burada buna bir sınıf atıyoruz. Buraya kadar öğrendiğimiz birçok sınıf vardı hatırlarsanız. Özellikle yardımcı sınıflar. Bu yardımcı sınıfları burada kullanarak birçok bölümü hızlıca düzenleyebiliyor olacağız. Şimdi içerideki divime ben width yetmiş beş veriyorum. Yani bulunduğu kapsayıcısının yüzde yetmiş beşini alacak şekilde bu şeyi boyutlandırıyor olacak. Şimdi bir bakalım nasıl oldu. Bakın yüzde yetmiş beş dedim, kendini çekti. Buraya kadar sınırlandırdı. Ortalı yapmak istiyorum. Ne kullanacaktık onun için? D-flex diyoruz. Justify Content Center. Neydi bu Justify Content Center? Yatayda öğelerimi hizalamak için kullanıyordum. Bakın artık şu anda ortalı olacak şekilde kendini konumlandırdı. Burada da aynı şekilde belli bir boşluk var. Burada da benzer bir şekilde o boşluğu oluşturabildim. Şimdi bir de dikeyde hizalamam gerekiyor. Onun için ne yapmam gerekiyor? Şunu yapabiliriz. Align Items Center. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde hemen direkt formumu ortaladı. Ya da içerideki öğeye de vermek isterseniz Align Self Center derseniz de yine aynı konumlandırmayı yapma ihtimaliniz mevcut. İki türlü de kullanabilirsiniz. Formumu ortaladım. Artık düzenleme işlemlerine geçebilirim. Başlığım zaten burada, paragrafım burada. Paragrafla butonlarım arasında belli bir boşluk var. Gerçi başlıkla paragrafım arasında da biraz boşluk mevcut ama şu anki hali yeterli olacak gibi gözüküyor. O zaman gelip paragrafıma şöyle hemen paragrafıma bir sınıf atayım. M B beş diyorum. Yani margin bottom verdim. Şöyle biraz arayı açalım. Gördüğünüz gibi açtık. Başlığımla paragrafımın boşluğu yeterli olarak görüyorum kendimce. Şimdi butonlarımı ben tam ekran yapacağım. Eskiden bir önceki versiyonda Bootstrap dörtte B T N block yapıyorduk. Hemen otomatikman oluşuyordu bunlar. Artık beş versiyonu ile beraber bu sınıflar kalktı. Hatırlarsanız buton sınıfları ile beraber kullandığımız farklı bir şey vardı. Neydi? Grid, D grid yapısını kullanmıştık. Çoklu butonlarda özellikle bunu sizlerin kullanması için önermiştim. O zaman bir tane div oluşturuyoruz. D grid diyoruz. Gap sınıfları ile beraber bunu rahatlıkla oluklandırıp tam ekran şeklinde gösterebiliyorduk. Şimdi D grid yaptım. Bir de gap iki diyelim bakalım. Aradaki oluğu bu şekilde vermek istiyorum. Bakın otomatikman hemen kendi içindeki şeyleri oluşturdu. Şimdi şeylerimin arasındaki, butonlarımın arasındaki boşluk biraz daha fazla. O yüzden gap üç yapıyorum.
Evet, biraz daha açtım ve butonlarım biraz daha kalın ve beyaz renkte gözüküyor. Ve rounded'ları biraz daha fazla. O zaman şöyle yapalım. Butonlarıma geliyorum. Şöyle diyorum. B G white diyelim. Sonra P Y üç diyelim. Tekrar bir daha bir bakalım nasıl gözüküyor. Evet, biraz daha benzedi gibi, biraz daha kalın bir butona döndü. Ve gördüğünüz gibi burada arka planında bir shadow efekti var. Biz de verelim hemen. Shadow S M diyelim. En düşük haliyle bir gölgelendirme sağlayalım. Evet, bakın artık ben de benzer bir şekilde o butonları oluşturabildim. Peki devam edelim. Bir de butonlarımdan sonra da şu or kısmını yapabiliriz, yapama, yapmaya da biliriz. Ya da bir tane H R çekersek de olacaktır. Hatta biz de yapalım, bir H R atalım hemen. Şöyle bir bakalım nasıl oldu. Ekstra bir müdahale etmemiz gerekiyor mu? Bence gerekir. Şöyle bir bakalım. Tam ekran mı? Tam ekran. O zaman şuna da bir class verelim. Mesela P Y dört diyelim. Aralarını açalım. Pardon. M Y dört diyeceğiz. Hatta M Y beş diyelim. Yani margin dikeyde margin'in beş birimlik bir boşluk bırak diyorum yukarıdan ve aşağıdan. Evet, bu şekilde daha güzel oldu gibi. Altta yine aynı şekilde benim butonlarım mevcut. Buraları düzenleyeceğim. Özelleştirme yapmak istiyorum burada ben. Gördüğünüz gibi benim burada kayan inputlarım beyaz renkte gözüküyor ve herhangi bir ikon ekleme ihtimalim yok burada. Bunları birazcık düzenleyeceğiz. Onu en sona bırakıyorum. Şimdi şurayı bir hizalama işlemini gerçekleştirelim önce. Şöyle yapalım. Float start diyelim. Evet, şuna da gelip bir class atayım. Buna da float end diyeyim. Bakalım nasıl gözükecek. Evet. Gördüğünüz gibi burada şimdi beni hatırla ve şifremi unuttum şeyleri yerleşti. Ama burada bir sıkıntı var. Ne var? Şifre giriş yap olayı yukarı kaydı. Hatırlarsanız bir işlem yapıyorduk. Ne yapıyorduk? Temizleme işlemi yapıyorduk hatırlarsanız. Gene helper bölümünde vardı bu. Clear fix'ten bahsediyorum. Ne yapıyorduk? Herhangi bir taşma olursa ya kapsayıcısına, ki şu anda form kapsayıcısı, devamına veremeyeceğiz bunu. Onu yapamıyorsam da gelip bir div tanımlayıp clear fix dersem eğer araya, yine onu kurtarıyor olacağım. Temizliyor olacağım orada. Bakın direkt butonum aşağıya kaydı. Ve butonumu da yine yukarıda yaptığım gibi tam ekran yapmam gerekiyor. Ekrana yaydırmam gerekiyor. Login ekranını. Login butonunu daha doğrusu. Onun için de şimdi tekil yine D grid'den faydalanabiliriz. Deneyelim mesela. Gelelim şöyle yapalım. Bir tane butonum mevcut.
Input'umu aldım. Şunun içine koydum. Bakalım nasıl gözükecek. Evet, böyle de yapabilirsiniz ya da benim tekil butonlar için kullandığım farklı bir yöntem var. V yüz demiştim hatırlarsanız başka bir örnekte de. Daha bunun bir kopyasını alalım, öyle deneyelim. Olacak mı? Her zaman olmayabilir demiştim hatırlıyorsanız. Ama tekil butonlarda genellikle tutuyor bu işlem. Bakın aynı efekti ya da aynı etkiyi yaratıyor. Sağlıklı olmayabilir her zaman tasarımlarda. Yani buna sadece dikkat etmeniz gerekiyor ama genellikle V yüz yaparak da tekil butonda özellikle e, yukarıda çiftli olduğu için gap sınıfları ile beraber oluk veriyorduk. Ama böyle tekli olduğu zaman V yüzü kullanabilirsiniz. Bir problem çıkartmıyor benim yaptığım tasarımlarda gördüğüm kadarıyla. Şimdi bunu da yaptık. Gap sınıfıyla kullandık. Ben bir de şöyle P'ye yukarıda ne vermiştik onlara? P'ye üç vermiştik. Bu butonumu da biraz daha kalın yapmak istiyorum. Şöyle yeniledim. Evet, giriş yap dedim ve yukarıdakilerle arasını biraz açalım. Mesela şuna M B da M Y diyelim. M Y üç diyelim. Yukarıdan ve aşağıdan biraz da boşluk vermiş olalım. Evet. Bakalım bayağı varmış. Şöyle o zaman M B diyeceğiz. M B beş diyelim. Boşluğu biraz daha arttıralım. Evet. En son olarak da alttaki linkimi düzenleyeceğim. Ona da gelip class diyorum. Text center diyorum. Şu şekilde ortaladım ve butonumla butonumda arasını da açalım birazcık. Ne kadar gözüküyor? Onda da bayağı boşluk var. Ona da bir M B beş yapalım. Evet, gördüğünüz gibi yandaki butonuma, yani yandaki forma benzeyen bir şekilde ben formumu burada oluşturabildim. Şimdi bir sonraki dersimizde buraları özelleştireceğiz. İkonlar ekleyeceğiz. Bunun nasıl yapıldığını sizlere aktarıyor olacağım. Bir sonraki dersimizde hemen devam edelim.